Günaydın arkadaşlar. Sabah dokuza geliyor. Biraz önce besleme yapmak için bahçeye geldim. O arada tabii Gülizar bu odadan yavaş yavaş çıkınca durumu fark ettim. Tahmin ettim. Yavruları taşımış getirmiş. Şu anda şuradaki kartondalar. Flash tuttum. Dikkatli bir şekilde baktım. Sadece şimdilik üç tane gördüm. Ee, belki de ilk doğumundan ölen kedi de olabilir, bilemiyorum. Başka yerde yapmıştı birkaç gündür. Herhalde bugün üçüncü gün mü olacak, dördüncü gün mü olacak, öyle bir şey olması lazım. Sizlerin görmesi için de yine aşağıya doğru eğildim. Flash tuttum. Çok kısa bir görüntü aldım. Yavruları izleyelim. Bir tanesi siyah beyaz, iki tanesi de sarma. Ariana.
Kızım. Dışarı mı çıkacaksın? Ariana. Kızım.
İşte bu size bahsettiğim olay bu arkadaşlar. Seslendiğim zaman miyavlayan kedilerden kaybolduğu zaman, öldükleri zaman işte böyle çok üzülüyorum. İki gündür dört veya dört buçuk gibi gece uyanıyorum sürekli. Bugün de yine Bahadır'ın anıları aklıma geldi. Bayağı bir canımı sıkıyor, üzüyor. Ne yaparsam yapayım maalesef aklımdan çıkmıyor.
Bahadır.
Bahadır diyorum ya, lanet olsun.
Ariana. Ariana. Ne oldu? Bak Gülizar getirmiş bebekleri buraya.
Tabii bu olay çok iyi oldu. Gülizar'ın yavruları buraya alıp getirmesi. Çünkü aklım kalmıştı. Dün de bahsetmiştim videoda. Gidip getirebilirim diye. Hiç gerek de kalmadı. Kendisi almış gelmiş. Daha önceki doğumlarını başka yerde yapmıştı.
Kız sen yer mi arıyorsun yoksa?
Yani bakalım, eğer çok sabit, iyi bir, yumuşak bir şey ayarlayabilirsem kartonun içine koyabilirim. Çünkü genelde çıkarıyorlar. Anneleri huzursuz oluyor. Bu davranışı daha önceden Ariana yapmıştı. Katlıyorlar, yavruların üzerine atıyorlar. Daha sonradan da emzirirken çok ciddi sorunlar da olabilir.
Gülizar. Kızım Gülizar. Aferin sana. Bak bu kez
Aklın başına gelmiş. Almışsın gelmişsin buraya yavruları.
Gülizar kızım. Gülizar.
Yalnız çok vefakar bir kedi. Bana da düşkün. Ben de düşkünüm Gülizar'a. Ariana da aynı şekilde. Dişi kedilerden. Bunlar yaşıtlar zaten.
Ariana kızım. Ariana. Ariana. Ariana.
Bak burada kim var? Bebeklerini getirmiş. Kokuyu aldın mı? Şimdi kaçar buradan bu.
İlk geldiğimde saldırmaya çalışıyordu bazılarına. Biraz burnundan soluyordu. Gülizar yavrulardan dolayı tabii. Bunlar bu ortama alışsınlar ki saldırgan tavırları biraz düşsün. Sadece yabancı bir kedi girerse zaten saldırır. Püskürtmeye çalışır. Bizim kedilere, yani burada kendi arkadaşlarına, yaşıtlarına. Bak kim işemiş yine buraya? Bunu da buradan bir kaldırayım da hayvan rahatsız olmasın. Biri işemiş yine. Alışkın zaten dediğim gibi ortamdaki kedilere, yani kısacası alışkın. Yine de bakın geziyor. Taşıyabilir de yani karşıya da taşıyabilir. Bunu zaten ben Gülizar için yaptım. Diğer gün gitmiş doğum yapmış. Bilseydim zaten direkt kapatırdım buraya. Yapardı yani uygun bir yere. Şurası biraz daha dar olduğu için biliyordu da. Girip çıktığı vardı yani. O yüzden getirmiş buraya. Şimdilik üç yavrusu var. Kapıları açacağım. Zaten başka bir yavrusu varsa alıp gelir. Bakın dediğim olay. Ariana'yı tanıyor tabi. Ama yine de yavrulardan dolayı e, tuvaleti de aynı şekilde buradan kaldıracağım. Yavrular tuvalet ihtiyaçlarını belli bir zamana kadar zaten yapmayacaklar. Daha doğrusu anneleri halledecek o işi. Sare de geldi arkadaşlar. Biraz önce kapıları Oscar'dan dolayı kapattım arkadaşlar. Sare'nin erkek kardeşi. Dediğim gibi Sare de geldi. Oscar'ı da kapatmamdaki sebep birkaç gündür bunun ağzında küçük bir enfeksiyon vardı diş etlerinde. Her iki üst diş etinde hafif kanamalar vardı. Ariana bir sus.
Kızım. Bir bak bize bak, bir bize bak. Hadi kızım.
Açayım gitsin.
Hadi git.
Enfeksiyondan dolayı Oscar'a antibiyotik veriyorum. Bugün üçüncü antibiyotiğini aldı. Şu an durumu iyi. Ağzını da kontrol ettim. Enfeksiyon neredeyse geçmiş. Demek ki basit bir şeymiş.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Yavruların da altını biraz önce temizledim. Anneleri çıkmıştı ben geldiğim için. Şu anda onların da durumları iyi. Görüyorsunuz işte ben de bu canlarla, bu miniklerle teselli bulmaya çalışıyorum. Bahadır'ın acısı çünkü çok derinden yaraladı beni. Dediğim gibi eski kedilerden olduğu için bir de Her kedinin karakteri bir değil. Yani şu an bu doğum yapan dişi kediyle Bahadır bir değildi. Hepsinin bir karakteri var, huyu var, suyu var. Bahadır peşimden gelen bir kediydi. Koşuyordu beni gördüğü zaman. Dediğim gibi aynı şekilde çağırdığım zaman keçi gibi miyavlıyordu. Kesik kesik miyavlıyordu böyle. Değişik bir tonlaması vardı. Hiç unutamıyorum yani. İki gündür uykularım da hep kaçıyor. Yani iç sıkıntısı var. Şöyle söyleyeyim size. Sabahları kalkıyorum ya. Ruhum daralmış resmen. Yiğido gel. Seni biz dün çekmemiştik oğlum.
Gel. Yiğidoş gel. Yiğidoş gel. Yiğidoş gel.
Gözlerin nasıl? Arada akıntı yapıyor. Şu hastalık demek ki biraz kronikleşmiş. Herpes virüsü vardı. Tedavi tabi bitti. Kalıntılar var ama maalesef. Bayağı oldu ama geçmiyor. Arada gözleri biraz böyle akıyor. Dışarıda da biraz rüzgar var. Bir bakalım Sare orada mı? Bahadır konusunu da şimdilik kapatayım arkadaşlar. Dediğim gibi en azından sabah sabah hem Sare'nin gelmesini hem de Gülizar'ın yavruları buraya getirmesi beni bir nebze de olsa, geçici de olsa mutlu etti.
Değil mi kızım? Gülizar'ım. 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 Gülizar.
Panik yapma kızım. Hadi git yavruların yanına. Fazla terk etme. Bak bu nasıl bakıyor yavrulara. Bu arada tabii bunlar biraz kirletmişler. Kıştan kalma. Normalde iki kez ben bunu yıkamıştım. Sıcak havalarda yıkıyordum. İşte doğumdan önce yıkayabilseydik biraz daha iyi olacaktı. Çok erken doğum yaptı. Tahmin ettiğimden erken oldu. Gülizar da aynı şekilde.
Gülizar kızım. Hadi git yavruların yanına. Hadi git git.
Huzursuzlanma hadi. Sen kendin getirmişsin zaten.
Hadi kızım hadi.
Bu da kakayı buraya yapmış tam ortaya. Kokuyor. Ben bunları buradan kaldırayım ki anneleri huzursuz olmasın. Aynı şekilde mamayı da buradan alacağım. Koridora getireceğim. Şuraya koyacağım. Yani bu tür şeyler için içeriye girmesinler. Fazla ses çıkarmasınlar, gürültü çıkarmasınlar. Uğrarlar, bir tur atarlar. Bazen işte şu sinek muhabbetleri oluyor ya, gelip cama konuyorlar. Bunlar da yakalamak için sineği gürültü çıkarıyorlar. Kapatma olayı olmayacak arkadaşlar. Kapatırsak çünkü hem anneleri gezemez, sıkılır, süt de kesilir, yavrular da zayıf kalır. Annelerin gezmesi lazım normalde.
Yiğido. Meraklı.
Nereye bakıyorsun sen? Yiğido. Yiğidoş. Yiğido. Koku geliyor oğlum, koku.
Ben bunu buradan kaldırayım. Kokudan da kurtulalım.
Gülizar bebekleri getirmiş. Yiğido. Yiğidoş. Kardeşim. Yiğido.
Geçen gün bir ciğer yedi, bir ciğer yedi. Biraz da salam vardı. Doymuyor, doymuyor. Daha sonradan tabii yine istiyor. Yalakalık yapıyordu bana. Bacaklarımın altından ayrılmıyor. Etrafımda dört dönüyor. Tabii ben yine dayanamadım. Azar azar yine başka kediler için ayırdığım paydan verdim. Çünkü doymuyor, doyumsuz. Sarı olan da gelmedi arkadaşlar. Dünkü videoda bakın ondan da hiç bahsetmedim, unuttum. Yakışıklıdan da bahsetmemişim. Yakışıklı zaten buralarda sıkıntı yok. Sadece onun da biraz burnunda akıntı var, kuru sümük var. Yani yaklaşık belki de on günden fazla oldu. Düzelmemiş, üşütmüş olabilir. Veya işte ne bileyim bakteri kaynaklı enfeksiyon da olabilir. Genel sağlık durumu iyi tabii, yemek yiyor. Kilosu da güzel. Sadece biraz uzadı süreç. Bebekken de o. Daha doğrusu bebek demeyelim de tam böyle yavruluk aşamalarında hatırlıyorsanız burnundan sümük akıyordu. Ben shorts videoları paylaşıyordum ya sık sık yakışıklıyla alakalı. Bir tane küçük yavru vardı, o da yakışıklıydı zaten. O da çok uzun sürmüştü. Bir buçuk aya yakın burnu hep akıyordu. En sonunda geçti. Şimdi bir dışarıya bakalım ne var ne yok. Şimdilik bu kısımda kedi yok. Ben gelince Arthur vardı. Eva vardı. Safinaz'ın kızı. Safinaz vardı. Ha, iki tane karşıdaymış. Biri zaten Yiğido. Diğeri de Boncuk. Birbirine benziyorlar renk olarak. Boncuk tabii büyük onlardan. Bu da Neco. Yiğido'nun kardeşi. Oscar zaten dediğim gibi antibiyotik vermiştim. Fadik buradaydı. Bu da Ediş. Otlar da tabii biraz uzayınca aralarına kaçıyorlar. Lastik kız buradaydı. Şimdilik göremedim.
Ediş, Ediş, Ediş. Kardeşim.
Bu arada bilmeyenler için biraz önce gösterdiğim yavrular vardı ya, sarman kedinin yavruları. Edi o dişi kedinin yavrusu. Bir önceki yavrusu. Bu ikinci doğumu oldu zaten.
Yiğidoş. Boncuk gel. Boncuk, boncuk, boncuk. Obrix. Gel oğlum gel. Boncuk.
Kim geldi? Oscar da atladı. Sesimi duyunca. Oscar. Buradaki suyu da tazeleyeyim. Diğer üç suyu tazelemiştim. Bunu da hani sağdan soldan kediler geliyor ya. Şu kısma koyuyorum biraz daha rahat içsinler diye. Yani yaramaz bir durum şimdilik yok arkadaşlar. Başımıza gelen belaları zaten biliyorsunuz. Daha fazla da üzerine gidip konuyu açmak istemiyorum. Sarı olanda kalmıştık gerçi. Sarı olan da maalesef o gün bugündür. En son kaybolduktan sonra henüz gelmedi. Öncesinde zaten iki gün gelmeyip üçüncü gün gelmişti. Yine aynısı olur mu diye düşünürken bu kez uzun oldu. Sarı olana da alışmıştık. Onun da tabii kendine göre hatıraları var, anıları var. Sizler de yakından izlediniz. Birçoğunuz da tanıyorsunuz sarı olanı. Son zamanlarda gelen bir kediydi, yaralıydı. Bir aya yakın şu Gülizar'ın doğum, pardon doğum diyorum, yavruları getirdiği odada kilitli vaziyette duruyordu. Derin bir yarası vardı. O zaman tanışmıştık pansuman yaparken. Kaldı öyle, alıştı buralara. Ee, acaba şeyden mi gitti ya, ben biliyorsunuz. Kırıntıyı çok seviyordu. Kırıntıyı kesince bahsetmiştim yani bir takım problemler yaşayınca evde. Oralarda da yemek pişirmek istemediğim için şimdilik son verdim yani kırıntı beslemesi yapmıyorum. Sarı olandan artık başka bir videoda bahsetmeye çalışırız. Şimdilik arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.